Ne oluyor ya?
elli altı numara burası mı?
Evet, ne oldu?
Size geldik.
Ne demek bize geldiniz?
Ben çağırdım.
Sen ambulansı nereden buldun?
Bu tamire çıkacak ambulans. Arkadaştan rica ettim, sağ olsun kırmadı.
Baksana ambulans gelmiş ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
Vallahi eğer kabul etmezsen düşüp bayılır ölürüm diye çağırdım ambulansı işte.
Neyi kabul etmezsen? Bakıyor.
Ay,
Kız da şaşırdı.
Ya istersen tüm Bodrum, tüm dünya bize baksın. Ben saçmalamıyorum. Hayatımın belki en güzel, en keskin, en net kararını veriyorum.
Kabul etmeyecek.
Ha, sen öyle san. Kadınlardan hiç anlamıyorsun.
Aslı'dan anlarım.
Hiç ama hiç anlamıyorsun.
Sen bir aynaya bak, bir daha düşün bence.
O ne demek?
Yani bir amatörle çıkacak değilsin herhalde.
Ne?
Ortalamanın üzerinde bir güzellikten bahsediyoruz.
Voli diyorsun yani.
Yani şimdi arkadaşlarının arasında en güzel kız arkadaşı olan benim. Seni görseler var ya,
Gerçekten mi?
duvara posterini asarlar.
Cıvıksın mıvıksın ama.
Dayanamıyorsun. Değil mi?
İnsanlar bir ömür bunu arıyorlar. Bulamıyorlar. Ben buldum. E niye bekleyeyim?
Ne dedim ben sana? Ha, ne dedim?
Dur dur, kabul etmeyecek.
E, etti işte.
Bir şey diyecek, bir bahane bulacak, bekle.
Üf, tamam dur şimdi.
Nereden hatırladın bunu ya?
Sen ne sandın ki?
Gidip bunu almışsın.
Sen neyi beğendin? Sen neyi istedin de ben almadım ya da almaya çalışmadım.
Çok tatlısın.
Derken? Tamam mı?
Ne tamam mı?
Kabul ettin mi yani?
Ateş, olacak iş mi?
Olacak iş mi var Aslı? Zaten her şey oldu bitti.
Yani sen bayağı evleneceksin benimle.
Aslı sen benimle dalga mı geçiyorsun? Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Peki. Çok güzel ama nereden çıktı bu şimdi? Bana iyi bir sebep ver. Ben bu yüzüğe her baktığımda bu kavgayı hatırlamak istemiyorum. Bir kız seni öptü diye evlendiğimizi bilmek istemiyorum. Bana mutlu bir sebep ver. O zamana kadar bu burada duracak.
Kabul etmiyorsun yani.
Şimdi değil.
Bilirsiniz.